A K K K K. Kayda girdim tabancayla, dinleyin lan, siktim attım yer altının mafyasıymış burası Welcome to dinozor Semtaçoğlu senin anan benim bacım olur, haydi oğlum ha. Hedefim terörü bombalamak, daya çıkmış birkaç tane çakal, gelin siz takma tüfekle, ülkem meşhurdur çatal ve kürekle, siktim ananı mürekkeple, amına kodumun evlatları, ülkeniz yok sikik sikik sloganlar, tek bir çeksem alayınız pert, emir verildi gebert, neden mi çünkü tankın altına yatan Metin abim var benim, şehit olan Ömer abim var benim, nasıl sikti tek kişi yeter size tek dişi, bu arada sizde şehit geçmiyor, tipinizde yarrağıma benziyor, adaletten bahsediyor çocuk katilleri, Allah affedecek mi yaptığınız kafirleri, siktiğimin cahilleri.
Tüh amına koyayım.